Evet. Bugün alınacak bir intikamımız var. Gerçi yayın sonu gelmiştik buraya. Ben yayın dışında sizlere bir video halinde sunmak istiyorum bu videoyu. Evet. Playoff'larda kalmıştık. Sürekli bunun canlı yayınını yapmak beni de bir yere kadar sıkıyor. O yüzden bunu bir video, birkaç bölüm video halinde devam eder. Yayınlarda başka bir şey oynarız. Duruma göre yayında devam ederiz. Parkın stadyumunda maç başladı. Bu ne güncelleme gelmiş. Yusuf Yazıcı, Yusuf yandan dışarıda. Dakika 18. Vitor Hugo. Hugo. Dakika 20. Marc Bartra Cornelius. Ulan alınacak bir intikamım var dediysem alacağım. Visca. Darwin Nunez. Nunez, kaleci Ryan. İlk yarının son dakikaları, dakika 44. Gelen isim Ozan Kabak. Ozan. Ozan, kaleci Ryan. Gol gelmedi. Trabzon bastırıyor. Ryan savunuyor. Dakika 62. Claesson şut. Savunma. Dakika 66. Cornelius. Eşoğlu'nun çocuğu ikiye attı. Evet, ilk maç 2-0 bitti. Ligde şu an namağlup gidiyoruz ama bakalım. Alanya Oba Stadyumunda maç başladı. Dakika 8. Zinedine Ferhat yaptı ortayı. Wilson Eduardo savunma. Dakika 13. Gelen isim Oğuz Aydın yaptı ortayı. Wilson Eduardo yine savunma. İnanılmaz. Şut kim bu? Bartra. Oh. Ulan her şutu Bartra ile durduruyorum ben.
Darwin Nunez. Çekti topu Nunez. Baktı kaleye Nunez, Runarsson. Bu kalecileri manyak yapmışlar ya. Dakika 32, Kvaratskhelia sakatlanıyor. Yerine oynayacak iki isim var. Trezeguet geliyor. Bir serbest vuruş. Lusamba dışarıda. Dakika 35. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Vurdu, olmadı. Nunez vurdu, savunma Denswil. İkinci hain Kostok da burada. Hain Kostok. Kaleci Uğurcan. Uğurcan hızlı diye gitmişler de yoksa bir cacık değil yani. Dakika 53. Lusamba, Zinedine Ferhat'a. Zinedine Ferhat. Eduardo direkt. Sonrasında Uğurcan. Bir atak daha geliyor Alanyaspor'dan. Zinedine Ferhat. Wilson Eduardo gol. Wilson Eduardo attı. 1-0 oldu. Maçta niye bizim etkimiz yok? Dakika 64. Balkovec. Balkovec. Allah. Dakika 82. Pedro Pereira. Pedro Pereira, Uğurcan. Allah rızası için bir atak yapın da. Kerem. Kerem sokuldu içeri. Nunez kayboldu ortadan. Şöyle atarsan topu Nunez'e nasıl geçmez ya? Dakika 87. Visca. Edin Visca. Edin Visca. Kaleci Runarsson. Tekrarlayacağım onu. Visca. Olmadı. Mağlubiyetlerle başladık bölüme. Gel bakalım, ben bu maçta kaleci hakkımı bundan yana kullanacağım. Alan McGregor. Uğurcan'ı kullanmayacağım bu maç. Şenol Güneş Spor Kompleksinde haydi Trabzon. Dakika 2. Johannesson yaptı ortayı. Hain Cornelius'tan önce savunma. Dakika 10. Gavi.
Baktı kaleye, kaleci Ryan. Bu arada yayında Dream League Soccer oynayacağız. Onu da buradan söyleyeyim. Yarınki yayında. Yani ben bu videoyu yarın yayınlayacağım. O zaman bugün diyeyim. Darwin Nunez. Savunma. Ulan. Dakika 28. Vitor Hugo. Hugo. Baktı kaleye Vitor Hugo. 1-0. Danimarka'da yapamadığımızı burada yapalım. Dakika 40. Kerem. Kerem geçti rakibini. Bir tur daha dönebilir misin de fazla dönmeyecektik be. Hadi be Nunez be, bastır be oğlum. İkinci yarının başı. Ozan Kabak. Nunez. Nunez 2-2. Her şey sıfırdan başlıyor. Dakika 49. Edin Visca. Edin Visca gol. Şu an 1-0 öndeyiz. Dakika 78. Andreas Cornelius geçti. Geçti ve golünü attı 3-3. Dakika 82. Gavi. Nunez. Nunez baktı. Nunez attı golü. Ve maç bitiyor. Şampiyonlar Ligi'ne Trabzon gidiyor. İntikamı burada alalım. Allah'ım güzel kolay bir grup olsun. Güzel bir grup. Tamam, grup güzel.
Şenol Güneş Spor Kompleksinde Adana'yı ağırlıyor Trabzonspor. Dakika 8. Yusuf baktı. Direkt. Nunez, o da direkt. Şöyle bakalım bir de. Aa, are you ciddi? Dakika 13. Dorukhan pası Kerem. Kerem. Kerem attı 1-0. Kerem Aktürkoğlu. Dakika 21. Visca. Edin Visca çekti. Kale boş, şut 2. Dakika 26. Erhun. Onyekuru. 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 Zibidi Gonzalez gibi gitti. Eşol eşek. Trezeguet. Trezeguet attı. 3-1 oldu. Gol Trezeguet. Dakika 28. Atak Trezeguet'in yönünden gelişiyor. Trezeguet. Pası Kerem'e geçmedi. Çok dar alanda denedim şansımı. Dakika 36 Ndiaye, Gökhan Töre. Savunma. Dakika 38. Zuba. Artem Zuba. Dorukhan. Dakika 68. Vitor Hugo. Hugo. Vitor Hugo direkt dönen top Nunez. Bakın böyle takım dizmemize rağmen Alanya bizim içimizden geçti ya, helal olsun yani. Fırtına, Karadeniz fırtınası herkesi yutuyor. Gaziantep deplasmanına gideceğiz bu maçta. Kalyon Stadyumunda maç başladı. Dakika 13. Yusuf Yazıcı. Yusuf gol geldi.
Dakika 33. Ozan. Nunez. Nunez 2 oldu. Dakika 36. Yusuf geliyor. Tam bir ofansif orta saha gibi davranıyor. Oğlum burası nasıl karıştı bir anda lan? Dakika 20 Günay. Dakika 41 pardon. Dakika 44. Hanosek pası şut. Joao Figueiredo 3-1. Dakika 57. Edin Visca. Visca gol. Edin Visca attı, gol geldi. Nunez 90'a. Trezeguet, Mahmut Trezeguet. İnşallah Şampiyonlar Ligi maçında da böyle oluruz. Aha geliyor. Kim geliyor? Hanusek. Hanusek. Hanusek attı. Güzel, Galatasaray bir beraberlik daha aldı. Kvara döndü. Gavi döndü. Gavi Gbamin. Güzel. Evet, geldi o maç. Stamford Bridge'de 0-0. Dakika 5. Pulisic. Hayır. Evanilson. Daha erken. Aha, bir atak daha. Hugo. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Mendy çıktı. Kerem attı. 1-1.
Dakika 31. Hadi be Nunez. Nunez 2-1. Nunez 2-1. Dakika 33. Yusuf Yazıcı. Yusuf 3-1. Chelsea'ye bam güm. Dakika 37. Mason Mount direkt dönen top Uğurcan. Dakika 45. Kerem. Baktı Kerem, attı golü, 4-1 oldu o. Dakika 47. Gelen Mount pas. Kaleci Uğurcan. Evanilson'dur büyük ihtimalle vuran. Çünkü ileri uçta Evanilson'ları var. Edin Visca. Edin Visca 5-1. Dakika 64. Koulibaly pası Evanilson, onun pası Sterling 5-2. Stamford Bridge'de Karadeniz fırtınası. Kai Havertz, Mason Mount, Mason Mount, Bartra. Ve maç bitiyor. 5-2 Trabzon kazanıyor. Helal olsun Trabzon'a. Helal olsun. <laughs> Kayseri maçını da simüle edelim. Oğlum ilk yıldan Şampiyonlar Ligi'ni alırsam efsane bir şey olur ha. Ve Milan maçı iki teklif geldi. Kimler? Gbamin'le Yusuf. İkisi de Türk takımı. Vermem hoca. Rakibimize adam satmıyoruz. Eğer kendi giderse kendi bilir. Evet. Milan rakip Charles de Ketelaere forvetleri. Sonrasında bir Beşiktaş maçı var. Bakalım ne olacak. Giuseppe Meazza'da maç başladı. Dakika 12. Marek Hamšík, Nunez, Kerem, Darwin Nunez, Nunez. Kaleci kurtardı. Dönen top çıktı.
Dakika 24. Trabzonspor geliyor. Kerem. Kerem vurdu, savunmadan sekti Yusuf. Baktı Yusuf. Kaleci Maignan. Dakika 27. Brahim Diaz. Charles de Ketelaere. Savunma Bartra. Dakika 41. Gelen isim Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem vuruyor, Maignan. Ardından Tomori uzaklaştırıyor. Dakika 52. Charles de Ketelaere vurdu. Gol geldi. Haydi, haydi bir gol. Haydi hocam. Chelsea'ye 5 atıyoruz. Milan'a yeniliyoruz. Olur mu ya? Darwin Nunez. Nunez. Nunez uzak köşe direkt. Dönen top Kerem 1-1. Puan kurtaralım yeter. Dakika 71. Charles de Ketelaere geliyor. Charles de Ketelaere direkt iki direğe birden şut gol. Bir atak geliyor. Gavi. Nunez. Nunez. Tekrarlayacağım. Nunez 2-2. Darwin Nunez 2-2. Hadi hocam. Charles de Ketelaere atıyor. Trabzon yakalıyor. Karadeniz fırtınası İtalya'da da gürlüyor. Gruba bak, 4-3-2-1. <laughs> Ve Büyük Beşiktaş maçı. Bu kan fena artıyor ya. Ay. Are you ciddi? Lan oğlum ben simüle etmeyecektim ki. Lan ben oynayacaktım bu maçı ya. Of. Ve Red Bull Salzburg karşısındayız. Bu sefer kendi evimizdeyiz. Oh be. İkidir deplasmana gidiyoruz. Takım zarar etti.
Dakika 15. Vitor Hugo. Çekti. Çekemedi. O adam nasıl dibime gelmiş lan benim? Helal olsun. Dakika 26. Haydi. Haydi Visca. Edin Visca attı 1-0. Dakika 33. Yusuf. Baktı, gol geldi. 2-0. Dakika 49. Kerem. Harika. Kerem şöyle çekti. Baktı kaleci. Dönen top. Nunez derken Dedic. Dakika 53. Vitor Hugo. Ortaladı. Kerem'in kafadan doink diye sekti. Dakika 68. Pavlovic şut. Uğurcan. İkinci hamle yine Pavlovic, Uğurcan. Bu takım Şampiyonlar Ligi'nde üst turlar oynar acı. Dakika 84. Dedic. Amar Dedic. Amar Dedic'in pası Okafor. Ben pas beklemiyordum lan. Giderdi kendi diye bekledim ama olmadı. 2-1. Aradaki fark 3 puan. Berabere bir puan kaybetmedik. En yakın rakibim Galatasaray. Başakşehir deplasmanı. Haydi hocam. Bunu oynayalım. Lan Beşiktaş maçını da oynayacaktık. Oynayamadık. Kısmet. Nunez 1. Dakika 2. Darwin Nunez gol atıyor. Dakika 15. Yusuf. Yusuf 2. İnanılmazsın Yusuf. Dakika 17. Edin Visca. Edin Visca attı, 3 oldu. Dakika 20. Aleksic. Okaka attı, 1 oldu. Dakika 26. Yusuf.
Dakika 32 Yusuf baktı 4 oldu. Dakika 34. Aleksic, Daniel Aleksic, Gavi zorladı Okaka ama yine Gavi. Gavi söktü aldı resmen. Serdar Gürler, Munir. Munir çekti vurdu, Okaka vurmuş. Oğlum bu oyunda karışıklık oluyor hep toplarda. Mesela iki oyuncu dip dibe geldiği zaman topun kimde siz Münir'de zannedersiniz. Ama başkası vuruyor. Bu çok oluyor. Bunu düzeltmişlerdir inşallah güncellemede. Dakika 66. Ne oldu lan? O nasıl bildirim? Kerem attı, 5-2 oldu. Ya bana ne yürek çıkmazından başlarsa başlasın biraderim. Gavi, Nunez, Darwin Nunez, Volkan Babacan, sonra Ndiaye Şimiye. Dakika 88. Serdar. Attı Serdar. Helal olsun Serdar. Aferin sana lan. Öğrettiğim gibi. 5-3. Evet, burada kalalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.